Geçenlerde bir görüşme sırasında bir beyefendi gayet özgüven içerisinde "Ferhat Hocam, İslam hukukunda çocuklar babaya aittir, çocuklar babanındır. Dolayısıyla çocuklarla ilgili kararları ben alabilirim, istediğim okula kaydedebilirim, istediğim yere götürebilirim" dedi. Nereden çıkardınız? Hocam dinde böyledir dedi. Maalesef arkadaşımız eksik bir bilgiyi, yanlış bir bilgiyi çarpıtarak hem eşine, hem çocuğuna, hem dinin özüne saygısızlık ediyor. Yarı doktor candan eder, yarı hoca da dinden eder derler ya. Oysa ki böyle bir şey yoktur arkadaşlar. İslam hukukunda çocuk babanındır diye bir şey yok. Anne doğuracak, sancısını anne çekecek, 9 ay karnında anne taşıyacak, 2 yıl boyunca altını temizleyecek, emzirecek ama çocuk babanındır. Arkadaşlar bunu yaparak insanları dinden uzaklaştırıyorsunuz. Sizin buna hakkınız yoktur. Oysa ki durum şudur. İslam hukukunda çocuklardan baba sorumludur. Bu başka bir şeydir. Çocuk babanındır demek başka bir şeydir. Tam aksine İslam hukuku sorumluluk yüklüyor babaya. Çocuğun maddi, manevi bütün gelişiminden baba sorumludur. Sorumluluğu getirmişiz, bir yetkiye dönüştürmüşüz. Sorumluluk nerede? Yetki nerede? Lütfen bilmediğiniz konuları konuşmayın. Siz eşinize böyle yaklaşırsanız örnek olmanız gereken eşinizi dinden ve dini değerlerden soğutuyorsunuz. Lütfen bu konuda ya iyice araştırın, bilgi sahibi olun veya da lütfen haddimizi bilelim.